Ben gideyim.
Tamam canım, sağ ol.
Ne demek? Ben alışverişe gideceğim. Yolculuk için bir şey almamı ister misin?
Yok.
Alo.
Merhabalar.
Ne oldu? Niye arıyorsun?
Ne kızıyorsun ya? Balon patladı mı diye merak ettim.
Evet. Ama bir daha sakın beni arama. Sakın. Bir iş yaptık beraber, bitti. Anladın mı? Artık birbirimizi tanımıyoruz.
Ben artık dış kapının mandalı değil, senin sırdaşınım. Adam gibi konuş benimle. Bir gün gelir yine bana muhtaç olursun.
Biz bir daha karşılaşmayacağız.
Bizim seninle ne dostluğumuz bitecek bundan sonra ne de işbirliğimiz.
Sen ne demeye çalışıyorsun be?
Beni öyle kolay kolay başından savamazsın diyorum. Bakarsın birden çenemin düşeceği tutar. Sen toplamak zorunda kalırsın. Bilmem anlatabiliyor muyum?
Bana şantaj yapmaya kalkma. Eğer sen beni söylersen ben de senin başını yakarım. Bir dakika. Canım çıktın mı?
Hadi görüşürüz.
Görüşürüz. Mira'yı yalnız bırakmadığın için çok teşekkürler.
Sen ne diyorsun be? O benim en yakın arkadaşım.
Bak. Bu seninle son konuşmamız.
İplerin benim elimde oldukça daha çok sohbetlerimiz olur seninle. Çok.
Yangın kısa sürede yayıldı ve İstanbul'un dört bir yanından görülür hale geldi. Çalışanlar kendilerini zor kurtardı. Onlarca itfaiye aracı söndürmek için saatlerce çalıştı.
Benim mavi gömleğin düğmesi kopmuş.
İşte çıkan yangında yaşananlar ve soru işareti.
Dikerim bir ara.
Kim?
Ne bileyim. Alo?
Ee, alo. Ee, merhaba Ne- Nevin Hanım. Ee, yani Nevin teyze. Ben Mert. Yaman'ın arkadaşıyım.
Mert?
Avukat Selim Serez'in oğlu.
Tanıdım. Ne oldu? Yaman'a bir şey mi oldu yoksa?
Ee, yok yok, Yaman iyi, Yaman iyi. Bir sorun yok.
Doğru söyle bana, iyi mi o?
Ya, İyi, gerçekten iyi. Ee, şey, ben şeyi sormak için aradım. Ee, Yaman eve geldi mi diye.
Buraya mı gelecekti? Neden?
Ha, e, şey... Ya yeni sınav hakkı kazandı da e, ona haber vermek için eve gelir diye şey yaptım ben.
Sevindim. Ama onun için bile buraya gelmez o.
Geldiğimde yoktu. Ben de evde bulamayınca ne? Aa, bir, bir dakika. Annesini aradım.
Alo. Alo.
Aa, alo. Ee, Yaman eve gelirse beni aramasını söyler misiniz?
Tamam. Görürsem söylerim.
Teşekkür ederim. İyi günler. Şansımı denedim.
Ee,
Yaman evden gitmiş belli. Çocuk yana yakıla onu arıyor. Sözüm ona bana çaktırmayacak.
buraya mı geliyormuş?
Bekle gelir. Ne oldu acaba? Çocuk gelirse haberim olsun dedi. Ne o? Pişmiş kelle gibi sırıtıyorsun. Ne var?
Dedim değil mi sana ben? Oturamadı kıçının üstüne. Kim bilir ne halt karıştırdı da duramadı orada. Biz söyleyince kabahat oluyor Nevin Hanım. Ben çıkıyorum.